Barbie evimiz. Hmm, ne varmış? Merhaba Barbie, nasılsın? Oo, mutfağın çok güzelmiş. Açabilir miyim? İçinde hiçbir şey yok mu? Yemek yapmadın mı sen? Hmm, yatağın da çok güzelmiş Barbie. Harika. Gerçekten çok güzel. Hmm, bayıldım. Ay bu ne? Lavabomuz, tuvaletimiz, duşumuz. Çok güzel ya. Şunları iyice yapıştırmak gerekiyor arkadaşlar. Yoksa ne olur? Bozulur. Askımız da çok güzel. Ya şimdiki çocuklar çok şanslı. Gerçekten şimdiki çocuklar çok şanslı. Ah, bunlar ne? Ay bu köpeği mi Barbie'nin? Çok güzelsin sen. Çok tatlısın. Şurada yemeği de varmış. Aman Allah'ım. Tabakları da çok güzel. Şurada. Gerçi hmm, masası da çok güzel.
Bakın şöyle.
Sandalyeleri. <laughs> Ay, Barbie düştü. Barbie.
Şöyle pembe sandalye.
Evet.
Bir tane de sarı var.
Böyle Barbie.
Barbie benim Barbie. Saçını ben kestim.
Hmm. Şunlar çok güzel ya. Barbie'miz de çok şık. Sandalyelerinde oturuyor. Hmm. Bayıldım ya. Evi çok güzel. Bu hangi seride? Kaçıncı seriydi?
Yeni serinin birinci evi.
Yeni serinin birinci evi çok güzel. Tarağı da var. Böyle mi geliyor Barbie? Aa, tuvalete gideceğim.
Tuvalette şöyle yapıyor.
Aa, çok güzel. Barbie'miz çok güzel ya. Evet. Harika. Saçını da tarayalım. Duş alacak mısın Barbie? Hadi duşumuzu alalım.
Duş alsın.
Burada onun askılığı da var. Ondan sonra makyaj yeri var, lavabo var.
Makyaj setimiz de çok güzel.
Tarakla saçını tarasın mı?
Harika bir ev gerçekten.
Bak tarakla saçını tarıyor.
Müthiş.
Arkadaşlar tarakla saçını tarıyor.
Barbie senin saçlarını kim kesti?
Ablam kesti.
Sonra yukarı nasıl çıkıyor odasına?
Yukarı odasına da şöyle şuradan çıkıyor.
Aa, yatağı
Yatağı şöyle
çok güzelmiş.
uzanıyor.
Evet. Barbie'nin yatağı çok güzelmiş. Ama köpeğine bayıldım. Adı neydi bunun?
Bunun adını bilmiyorum. Ama ben kendi adını Pamuk koydum.
Pamuk. Hmm, Pamuk. Bunlar Pamuk. Barbie nerede?
Yukarıda uyuyor.
Çok güzelmiş Barbie'miz. Hadi artık uyan Barbie. Çarşıya gideceğiz. Hadi gel.
Evet, şimdi de sizlere arkasını gösterelim. Bunun arkası da var.
Bahçesi de mi var?
Evet.
Oo, oo Barbie, bahçeye mi çıkıyorsun?
Bak. Bahçesi de şurada bar şey var.
Şöyle bir bakalım Barbie'nin bahçesini merak ettim. Süper.
Şurada mangal yeri var.
Aa, çok güzel Barbie'nin bahçesi.
Ondan sonra burada da bitkileri falan var.
Hmm, Barbie senin bahçen ne kadar güzelmiş.
Böyle masa, sandalyeleri, tabakları, çatalları hepsini buraya getiriyor.
Bayıldım, bak çiçeklerine bak. Çok güzel.
Sonra burada oturup mangal yiyorlar.
Aa,
Şöyle bahçe.
harika. Bahçede oyun mu oynuyor bunlar?
Evet. Ondan sonra bakın şurada mesela şöyle gitarı var.
Hmm,
Ondan sonra bir tane köpek maskesi var. Topu var, kaykayı var.
çok güzel.
Her şey var.
Barbie'nin evi çok güzelmiş. Bayıldım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın.
Güzel bir video çekeceğiz. Barbie'nin oyun videosunu.
Hı hı.
Bekliyoruz.
Hoşça kalın.